Evet Metin Bey, önce ilginiz için çok teşekkür ederim. Tabii malumunuzdur, bir aydan bu tarafa sizin de söylediğiniz gibi biz bu mitingimize hazırlanıyoruz. Bu mitingimizin bir özelliği de yani Deva Partimizin kurulduğu günden bu tarafa ilk mitingini Gaziantep olarak belirlendi. Bu da bizim için çok büyük onur ve şeref oldu Antep için, Antepler için, Nizipler için. Tabii bu bir demokrasi şöleni. Bu demokrasi şöleninde ben bütün Nizipli hemşerilerimi davet ediyorum. İnşallah büyük bir katılımla da hazırlığımızı yapmış bizler de orada olacağız. Adres olarak Kalealtı 14 Şehitler Anıtı arkası, tur otobüslerinin bulunduğu yer. Yani yarın saat 5'te mitingimiz başlayacak. Genel Başkanımız zaten yarın burada olacaklar, Antep'te olacaklar. Tüm hemşerilerimizi davet ediyorum.
Efendim, yarın için mitinge katılmak isteyen Nizipli vatandaşlarla ilgili bir servisiniz olacak mı efendim?
Tabii ki vardır. O hazırlığımızı yaptık. Mitingimize katılmak isteyen güzel hemşerilerimizin bizle parti binamızda, Jandarma Karakolunun arkasında, Ziraat Odası'nın üst tarafında yarın saat 15'te, 3'te buraya gelirlerse, gelmek isterlerse gereken yolda minibüs, vasıta işini biz karşılamış olacağız. Hazırlığımız vardır. Gelmek isteyenleri başımızın üstüne bekleriz.
Yani vatandaşlar miting alanına götürüp getireceksiniz.
Tabii, tabii. Tekrardan da Nizip'e dönmek kaydıyla hiçbir sıkıntı olmadan, ikramlarımızda bulunmak kaydıyla orada Allah'ın izniyle inşallah bunu yapacağız. Zaten ilk mitingin Gaziantep'te olma sebebi 3 tane Kurtuluş Savaşı'nda yani biri Şanlıurfa, biri Gaziantep, biri Kahramanmaraş olarak şanı, değeri yüksek olan ilimiz vardı. Bu illerimizin içerisinde sağ olsunlar Genel Başkanımız bizim Antep'i seçtiler. Bu da sizin söylediğiniz gibi gerçekten yani 2023 yılına kalmayacak inşallah bu seçim, biz öyle öngörüyoruz. Bu seçimin ilk mitingi olarak, partimizin ilk mitingi, seçim mitingi olarak daha ayrı bir özelliği vardır, doğrudur.
Peki efendim. Son olarak halkımıza mesajınız nedir efendim?
Hepsine kolaylıklar diliyorum. İnşallah gitmek isteyen kim varsa Nizip'ten hemşehrilerimizi bekliyoruz. Beraber gidip gelebiliriz. Sağ olsunlar. Teşekkür ederim.
Peki efendim. Başarılar diliyorum.
Size de teşekkür ederim.